Hüner Coşkuner. O doğduğunda takvimler 1 Nisan 1963'ü gösteriyordu. İstanbul'da 6 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak geldi dünyaya. Mahallede erkek çocuklarla futbol oynardı. Eğlenceli ve mutlu bir çocukluk geçirmişti. Küçük yaşlarda başlamıştı müziğe olan ilgisi. Lise yıllarında Emin Ongun yönetimindeki Üsküdar Cemiyeti'ne gitti müzik eğitimi almak için. Genç yaşta sanat yaşamına başlayan Coşkuner, repertuarını da genişletmek için büyük çaba sarf etti. Melahat Pars, Kamuran Yarkın, Feriha Tunceli gibi isimlerden feyz aldı. 1982-1983 yıllarında sahne çalışmalarına başlayan sanatçı Şebnem Özcan'a verdiği röportajda şunları söylemişti. İlk sahneye çıktığımda 9.000 lira almıştım. Bugünün parasıyla 5.000 liraya denk geliyor. Sahne elbiselerimi, aksesuarlarımı ablam dikerdi. Bugünün parasıyla 5.000 lira falandı. Maddi zorluk çekmedim. Ben aileme bakmakla yükümlü değildim. Ailemin kendine göre durumu iyiydi. Ablam hiçbir zaman beni gazinocularla muhatap etmedi. Menajerliğimi yaptı. Her şeyden, herkesten korudu. İlk albümü olan Doğuş'u 1987 yılında Selami Şahin'in müzik şirketi olan Şahinler Plak'tan çıkardı. 1989 senesinde Çaçan Plak'la çalışarak Sakın Dönme Geriye albümünü çıkardı. Adını duyurmayı başaran müzisyen kariyeri boyunca Beni Sevmeni İstiyorum, Gidemezsin, Haydi Tut Ellerimi, Gidiyor, Olamaz, Bir Evcilik Oyunu, Bir Hüner Coşkuner Klasiği, Beni Tek Sen Anlarsın, Ben Ölürüm, Klasikler 2, Vurgunum Sana, Geleceksen Gelme Yar, Nerede, Klasikler 3, Güle Güle Git, Yeşilçam Klasikleri ve Seni Acele Görmem Lazım gibi başarılı albümlere imza attı. Seni Acele Görmem Lazım sanat yaşamının 30. yılında çıkmıştı piyasaya. Star Pazar'dan Nil Özer'e konuşan sanatçı, nasıl geçti bu 30 yıl sorusuna şöyle karşılık vermişti. Kolay olmadı. Sağlam bir çizgide ve tek başıma olduğumun farkındayım. 30 yıl kimsenin kimliğine yaslanmadan yoluma devam ettim. Kıskançlıklar, zorluklar olmadı desem yalan olur. Ama üstesinden geldim. Çünkü kuralımı baştan koydum. İşime ciddi anlamda bağlı bir insanım. Her dönem bazı insanlar pusuya yatar, zorluk çıkarır size. Mesela popçularda yoktur böyle şeyler. Lütfen yazın bunları. Bir popçunun diğer popçuyu kıskandığını görmedim. Türk müziğinde saysanız 5-6 kişiyiz. Bu 5-6 kişinin bir araya gelip bir güzelliği imza attığını gördünüz mü? Ayakta kalabilmeniz için çetin bir mücadele vermeniz gerekiyor. Çok şükür seven ve sayan bir kitleye sahip oldum. Sizin kaşınıza gözünüze değil bu hayranlık. 30 yılda ben bunu başardığıma inanıyorum. Sahne hayatı çok farklı bir dünya. 82-83 yıllarında ilk kez sahneye çıktım. Durup dinlenmeden çalışırdım. 20 gün anlaştığım bir yerle 120 gün program yapardım. İnanın afişleri hala saklarım. Kulise hediyeler geliyordu. Çiçekleri alırdım, yüzükmüş, bilezikmiş iade ederdim. Hiç hoşlanmazdım böyle şeylerden. Ben bu camiada ciddi kaldım.
Çok saygın bir ismimin olduğunu biliyorum. Sosyal sorumluluk projelerinde de yer alan sanatçı, Lösemili Çocuklar Vakfı başta olmak üzere Bedensel Engelliler ve Dünya Şizofrenler Derneği'nde de gönüllü olarak çalıştı. Hatta albüm ve şiir kitabı gelirlerinin bir kısmını da bu derneklerle paylaştı. Kadına, çocuğa, hayvana fark etmeksizin şiddetin her türlüsüne karşıydı ve çok etkileniyordu. Televizyonda bir şiddet haberi görse uyku uyuyamıyor, yemek yiyemiyordu. Çok hassas ruhlu bir sanatçıydı. Beste ve sözleri vardı. Araba kullanmayı ve futbol maçlarını izlemeyi çok severdi. Koyu bir Fenerbahçe taraftarıydı. İnançlı bir insandı. Sahneye çıkmadan ve uyumadan önce mutlaka dua okurdu. Hayvanlara da çok düşkündü. Sokak hayvanlarına sahip çıkmak için elinden geleni yapıyordu. Sigara, alkol kullanmıyordu. Sık sık yürüyüş yapar, bol bol su içer, doğayla iç içe olmayı çok severdi. Ama aniden başlayan ağrılar sonrası kendisini hastanede buldu. Usta sanatçıya Nisan 2020'de kemik iliği kanseri teşhisi kondu. Hastalığını yakınları dışında kimseye söylemiyordu. İyileşip sonra ben böyle bir süreç atlattım diyerek kanser hastalarına umut olmaktı dileği. Ameliyat oldu, kemoterapi gördü. Tedavi sürecinin sonlarına doğru yoğun bakıma alınan Coşkuner, 4 Şubat 2021'de ardında birbirinden güzel eserler bırakarak aramızdan ayrıldı. Coşkuner'in son çalışması Hayat Yenilmem Sana ölümünden aylar sonra müzikseverlerle buluştu. Sanatçının vasiyeti gereği şarkıdan elde edilecek tüm gelirin kanser hastalarına ve sokak hayvanlarına bağışlanacağı açıklandı. Coşkuner'in yakın arkadaşı Gül Erdağ sanatçının hastalık dönemini magazinsorti.com'un yayın yönetmeni Olcay Ünal Sert'e verdiği röportajda şu sözlerle anlatmıştı. Hastalığını sanat dünyasından benim dışımda kimse bilmiyordu. Geçen Nisan ayında belindeki kemikler için kontrole gitti. Evdeyken bir anda ağrı girmiş sırtına. Doktora gitti. Gelmeseydin felç olurdun demişler. 11 saat ameliyat oldu. Sonra iyileşmeye başladı. Sahilde yürüyüşe çıkıyordu. Başlarda normal kemoterapi alıyordu. Son bir ayda hastalık ilerledi. Annesi 95 yaşında olduğu için duymasını hiç istemiyordu. Annesi şu an şokta. Bir hafta önce telefon açtı. Ciğerlerim su toplamış. Yoğun bakıma giriyorum dedi. Zor nefes alıyordu. Kemoterapinin yan etkileridir onlar dedim. Bu son konuşmamızmış. Hastaneye pandemiden dolayı almıyorlar. Ama Saliha yani Hüner Coşkuner'in ikiziyle konuşuyordum. Bir haftadır entübe değildi. Son anda etmişler. Sabah 5'te entübe etmişler. Akşam 22'de vefat etmiş. Ne sigara içerdi ne de alkol. Hep umutluyduk. Ansızın sessizce aramızdan ayrıldı.
Şarkıcının cenazesi Karacaahmet Camii'nde kılınan öğle namazına mütakiben Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Coşkuner'i ailesi ve sevenleri yalnız bırakmadı. Ablası Deniz Coşkuner cenaze töreninde yaptığı açıklamada kardeşinin çok mütevazı bir hayat sürdüğüne dikkat çekerek hiçbir zaman paraya, şöhrete ilgi duymazdı. Sahnesini aldıktan sonra evine giderdi. Gece hayatı yoktu. Alkolü ve sigarayı sevmezdi. Giyimine çok dikkat ederdi. Sahnesine çıkar, dev olurdu. Sahnesinden sonra evine gider, eşofmanlarını giyerdi ifadelerini kullanmıştı. Kanserden kaybettiğimiz Hüner Coşkuner 8 yıl önce gazeteci Şebnem Özcan'a verdiği röportajda ölümle ve kanser hastalığı ile ilgili düşüncelerini de anlatmıştı. Coşkuner şunları söylemişti. Cenab-ı Allah beni bazı konularda sınamıştır. Her şey boş. Bak Ceyda Gölcüklü öldü. Ablam kanserden vefat etti. 1950 doğumluydu. 41 yaşını bitirmişti. 19 sene oldu. Maddi durumu da iyiydi. Ne götürdü yanında? Hiçbir şey. Göğüs kanseriydi. Bir kuru ekmeğim olsaydı ama o yaşasaydı. Babam da 72 yaşında kanserden öldü. Bu yüzden hep check-up yaptırırız. Ben biraz ihmal ederim ama kardeşlerim hep yaptırıyor. Ölümden korkmuyorum. Çünkü ölüm varken ben yokum, ben varken ölüm yok. Allah hayırlı ölümler nasip etsin. Çekmeden, ele ayağa düşürmeden. Benim çok batıl inançlarım vardır. Sık sık türbelere giderim. Orada dualar okurum, adaklar adarım. Bursa'da Tezveren Türbesi'ne giderim. Orada Tezveren Dede'de dualar ederim. Ama tabii her şeyimi Allah'tan isterim. Acısıyla tatlısıyla bir Hüner Coşkuner geçti bu hayattan. İyi ki geçti.